Hecinler'de yaşanan sürecin Düzce Belediyesi'nin çöplük yapmak için ÇED raporu alıp tesis kurmasıyla başladığı biliniyor. Belediyenin bu adımının ardından köylü mücadele başlatıp sahte ÇED raporunu mahkemeye verdi. Mahkeme ÇED raporunu bozdu ve çöplüğü kullanılamaz kıldı. Düzce Belediyesi ise konuyu Danıştay'a götürdü. Danıştay belediyeyi haksız bulup köylülerin aldığı mahkeme kararını onadı. Düzce Belediyesi ÇED iptaline dayanak olarak İSKİ yönetmeliğinin 4. maddesinin değişmesini sağladı. Düzce Belediyesi yönetmelik değişikliğinden sonra Çevre Bakanlığı'ndan değişikliğe dayanak gösterip tekrar ÇED raporu aldı. Köylüler tekrar mahkemeye giderek hem ÇED iptali hem de İSKİ yönetmelik iptali için iki ayrı dava açtı. İstanbul İdari Mahkemesi İSKİ yönetmelik değişikliğini iptal etti. Bolu İdari Mahkemesi ise yazdığı raporda verilen ÇED raporunun hizmetin gerekleri, kamu yararı ve çevrenin korunması prensiplerine uygun olmadığı kanaatine vardı. Kısacası Hecinler mevkiinde bir çöp depolama tesisi yapılmasına artık olanak kalmadı. Başta Düzce Belediye Başkanı olmak üzere diğer yetkililerin olmaz rüya görüp başka kanunlarda başvurmadan Hecinleri devreye almaya çalışmak yerine başka bir alanda bu sorunu çözmek için çaba sarf etmeleri gerekiyor. Burası Düzce köşe yazarlarından Talat Çelik'in de süreci özetleyerek köşe yazısında yer verdiği bu konuyla ilgili olarak mahkemenin yapılan sahte yönetmelik değişikliğiyle kanunun arkasından dolanılmasına müsaade etmediği biliniyor. Köylünün kendi hayatlarını cehenneme çevirmek isteyenlere her seçimde sonsuz destek verdiğine aldanıp burayı yeniden çöplük yapma umuduyla hareket eden idarecilerin her mahkemeyi kazanan köylülerin yakasını artık bırakması bekleniyor.